Merhaba sevgili Ekonomi Dünyası programı izleyenleri, programımıza kaldığımız yerden Tekirdağ Topağaç'tan devam ediyoruz. Yanımızda Eylem Yapı İnşaat'ın hem kurucusu hem de gayrimenkul danışmanı olan kadın girişimcimiz Eylem Demirtaş hanımefendi bulunuyor sevgili izleyenler. Evet, öncelikle biraz sizleri tanıyabilir miyiz? Ondan sonra firmamızın kurumundan bahsedelim. Hem siz değerli izleyenlerimize.
Ben Eylem Demirtaş, dokuz yıldan beri emlak danışmanlığını yapıyorum.
Hı hı.
Bu yılda Allah'ın izniyle inşallah inşaat işine girdik.
Hı hı. Girdiniz.
Eylem Yapı olarak başladık projemize.
Süper. Neden bir gayrimenkul danışmanına ihtiyaç duymalıyız? Biliyorsunuz ki sadece satış öncesi satış zamanı değil, satış sonrası hizmet de çok önemli bizim için. Gayrimenkul danışmanları bu konuda bizim hayatımızı çok kolaylaştırıyorlar. Siz neler söylemek istersiniz?
Zaten bizim amacımız insanları doğruya yöneltmek. Yani emlak danışmanı demek bence herkesin bir emlak danışması, danışmanı olması gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü piyasada iyi insanlar olduğu kadar kötü insanlar da mevcut.
Hı hı. Hı hı.
Hani biz bu sektöre girdiğimizde zaten doğruyu göstermek için girdik ve bunu başardığıma inanıyorum.
Biz bir projemiz var diyorlar. Şu anda Eylem Yapı İnşaat olarak. Yeni projemizden bahseder miyiz? Bu Tekirdağ manzarasına karşı olan çok güzel bir arazimizdeyiz.
Evet.
Bu projemizden isterseniz bahsedelim. Bu projemizin ismi nedir?
Ee, bu Tekirdağ Süleymanpaşa Topağaç Mahallesi'nde olacak bir projemiz. İki bloktan oluşan site bazında iki artı bir dairelerimiz, e, ultra lüks dairelerimiz olacak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, bütün daireler denize hakim, deniz manzaralı. E, yaşam alanında e, insanların konfor, e, iste, düşün, bütün tüm konforları düşünülerek e, sosyal alanlarından, dinlenme alanlarından bütün hepsini düşünüp tasarlayıp öyle bir projeyle başladık.
Hı hı. Düşünerek yapılmış, evet. Çok da güzel yapmışsınız, hayırlı olsun. Yani burada Eylem Hanım demek istediği sevgili izleyenler, hem Türkiye'den hem Avrupa'dan bizi izleyen sevgili izleyenler, Türk kültürü, Avrupa kültürü entegre olmuş halini şu anda Tekirdağ'da yeni projemizde sizlerle karşılayacağız diyorlar.
Amin.
Bakın gördüğünüz gibi arkada Tekirdağ manzarasının denizini görebiliyorsunuz. Bu da var. Doğan biz çok sessiz bir yer. İnsanlar gerçekten huzura çok hasret. Sessiz alanlar istiyorlar. Yani bu genç yaşlı hiç fark etmiyor biliyor musunuz? Tekirdağ bölge olarak çok güzel. Lokasyon olarak da çok iyi bir yerdeyiz. Topağaç'ta çok güzel bir semt galiba gördüğümüz kadarıyla.
Kesinlikle en nezih mahalle.
Nezih, sakin. Evet. Yani nezih bir yerde ileriki dönemlerde kaliteli bir yaşam alanı satın almış oluyorsunuz sevgili izleyenler. Bunlar çok önemli şeyler. Peki dairelerimiz özelliklerinden bahseder miyiz? Mesela üç artı bir mi? dört artı bir mi? Çünkü en azından satın alacak kişiler bu konuda bilgili olurlarsa daha kolay iletişim sağlamış olurlar.
E, tüm dairelerimiz iki artı bir, e, geniş, büyük, e, ebeveyn banyolu, e, Dışarıda sosyal alanları, barbekü alanları e, olacak şekilde tasarlandı.
Hı hı. Hı hı. Balkon herhalde.
Çok geniş balkonlu. E, bütün dairelerin her odasından denizi çok rahatlıkla göreceklerinden emin olsunlar.
Yani hem yaz hem kış dört mevsim kalite ve konfor.
Kesinlikle. İyi ki de ben buradan dairemi almışım diyecek.
Evet, tabii ki ödeme koşullarında herhalde siz ona gel, gel, gelindiği zaman ya da arandığı zaman yardımcı olunuyor, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. Her konuda, her, aynen benim her konuda yardımcı olacağız.
Çünkü sizsiniz projenin sahibi. Neden bu bölgelere bu son zamanlarda çok fazla rağbet olmaya başladı? İnsanlar yatırım yapmaya başladılar. Siz dokuz yıldır bir sektörün içindesiniz. Başarılı bir iş kadınısınız. Neler söylemek istersiniz bu konuda? Neden Tekirdağ bu kadar gözde?
Kesinlikle bu konuda haklısınız. Çünkü Tekirdağ'ımız gerçekten kendini koruyan, sessizlik anlamında insanların güzel e, şekilde komşuluk yapabilmesi anlamında kesinlikle.
Hı hı. Kaliteli bir yer bir de.
Yani e, tercih edilecek bir yerse Tekirdağ. Ben on iki yaşından beri buradayım. E, kırk yedi yaşındayım. Yani iyi ki de Tekirdağ'a gelmişim dedim.
Maşallah hiç göstermiyorsunuz. <laughs>
E, Tekirdağ kesinlikle herkesin böyle huzurla yaşayabileceği, evlatlarını, çocuklarını gönül rahatlıkla, rahatlığıyla büyütebileceği bir yer, şehir.
Nezih bir yer değil mi? Evet.
Evet.
Aynı zamanda özellikle Topağaç ilçesi değil mi bu bölge?
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Evet. Peki programımızı kapatmadan evvel ekranları başında bizi izleyen sevgili izleyenlerimize neler söylemek istersiniz? Özellikle bu projeniz hakkında. Buyurun.
Yani bu projemiz gerçekten söylediğimiz gibi, sizin de anlattığınız gibi, benim de söylediğim gibi e, insanları e, kesinlikle her şeyi ince ayrıntısıyla tasarlayıp düşündüğümüz, her ailenin güzel, konforlu bir yaşam alanı oluşturduğumuz bir e, site.
Hı hı.
Oturmasını önereceğiz ve önerdiğimiz takdirde de çok da mutlu yaşayacaklarından da eminim.
Evet. Evet. Evet, vermiş olduğunuz bilgilerle ve enerjinizle programımıza renk kattığınız için çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum, sağ olun.
Ağzınıza sağlık.